Salihlerle beraber olmak ve onları ziyaret etmek. Yüce Allah'ın salih kullarını, takva sahibi ilim adamlarını tanımak, onlarla dostluk kurmak, hayatta olanlarının kendilerini, ölmüş olanların da kabirlerini ziyaret etmekte, Allah Celle Celaluhu ve Resulünü sallallahu aleyhi ve sellem sevmenin özelliklerindendir. Buna dair kitap ve sünnette pek çok delil vardır. Ehli sünnetin önce ve sonra gelen alimleri bunda ittifak etmişlerdir. Ehli sünnete muhalif bazı kimselerin iddiaları tamamen delil ve dayanaktan yoksundur. Hatta bazıları, kainatın efendisi Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kabri şeriflerini ziyaret etmeyi de şirk ve dinden çıkmak olarak kabul etmektedir. Ehli sünnet uleması bunlara susturucu delillerle cevap vermiş ve bu konuda eserler yazmışlardır. Bu konuda Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor: Sabah ve akşam Allahu Teala'nın rızasını dileyerek Rablerine dua eden kimselerle beraber nefsini sabırlı tut. Dünya hayatının süsünü arzu edip de gözlerini onlardan, o Rablerine dua edenlerden başkasına çevirme. Bizi anmak hususunda kalbine gaflet verdiğimiz kimseye itaat etme ki, o keyfinin ardına düşmüş ve işi de haddini aşmak olmuştur. Kehf Suresi yirmi sekizinci ayet. Çünkü Allahu Teala'nın salih kullarıyla beraber olmak ve onlarla dostluk kurmada dine hizmet ve yardım vardır. Onların sohbeti kalbi aydınlatır. Mana aleminin basamaklarına yükseltir. Onların mübarek yüzlerine bakmak hem ibadet ve hem de saadettir. Fasık ve naehillerle beraber olmakta Allahu Teala'dan uzaklaşmak ve şekavet vardır. Halbuki aklı başında hiçbir mümin saadeti şekavete, Allahu Teala'ya yakın olmayı ondan uzaklaşmaya tercih edemez ve buna asla rıza gösteremez. Kesin delillerle sabit olmuştur ki, mübarek ve hayırlı insanlarla arkadaşlık eden ve onlara yakın olan daima iyiliğe ve mutluluğa nail olur. Hayırsız ve kötü insanlara yakınlık duyan, onlarla arkadaşlık edenler de daima kötülüğe ve şerre vesile olmuştur. Mehmet Çağlayan, Ehl-i Sünnet ve Akaidi, sayfa yüz doksan üç, on altı Haziran, Mevlana Takvimi.